Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok basit hem de çok efsane hayat hilelerine bakacağız. Muhtemelen bu hayat hilelerini başka hiçbir videoda görmediniz ve bunları gördüğünüzde keşke daha önce öğrenseydim diyeceksiniz. Videodan önce biraz göz attım. Aralarında birkaç tane saçma olan da var ama gerçekten çok işinize yarayacak olanlar da var. Hadi o zaman lafı uzatmadan hızlıca videoya geçip biraz basit hayat hileleri öğrenelim. Ama videoya geçmeden önce eğer videolarımı izlerken eğleniyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmanız ve bildirim zilini açmanız yeterli. Bir de beni Instagram'dan takip ederseniz şahane olur diyorum ve hızlıca videoya geçiyoruz. Eğer bir yerlerde arkadaşlarınızla parti yapıyorsanız ve türbüşonla açılması gereken içecekleriniz varsa ve türbüşonunuz yoksa gördüğünüz gibi topuklu ayakkabı kullanabilirsiniz. Onu böyle içine batırırsınız, ya içine doğru düşer ya da belki onu dışarı doğru da çekebilirsiniz. Yani türbüşon aramanıza hiç gerek yok. Keyfinizi hiç kaçırmanıza gerek yok. Bir topuklu ayakkabı işinizi halleder. Eğer evinizde küçük çocuk varsa ve odasının kapısını kilitlemesini istemiyorsanız bu şekilde bir lastik takarak kapısını kilitlemesini engelleyebilirsiniz. Bence de çok yararlı bir bilgi. Çünkü hani kapıyı içeriden kilitleyebilir ve içeride başına bir şey gelebilir. Bu şekilde kapıyı kilitlemesini engelleyebilirsiniz. Dediğim gibi çok basit. Sadece tek ihtiyacınız olan şey bir tane paket lastiği. Şu bence videonun en efsane hayat hilesi. Ya abi iki bin yirmiye geldik. Şu kovaları lavaboda dolduramıyoruz ya. Eğer sizin de kovanız lavaboya sığmıyorsa bu şekilde bir faraş yardımıyla o suyu oraya doldurabilirsiniz. Abi şu kovayı doldururken çektiğim eziyeti bir düşündüm de bugüne kadar boşuna eziyet çekmişim ya. Şu çözümü kim bulduysa kesinlikle iki bin beş yüzlerde falan yaşıyor. Gelecekten gelmiş kesinlikle. Bu gördüğünüz toz topakları şu telefonun içerisinden çıkmış. Abi sen telefonu nerede taşıdın ya? Allah aşkına telefonu nerelere götürdün? Eğer sizin de telefonunuzun şarj soketi tam oturmuyorsa, ne bileyim hoparlöründen az ses geliyorsa, ahizesinden az ses geliyorsa bence telefoncuya gitmeden önce şunu bir deneyin. Diş fırçası olur, küçük bir tornavida olur falan. Onun gibi bir şeyle böyle bir temizlemeye çalışın. Muhtemelen sorununuz çözülmüş olacak. Çünkü oralara çok fazla toz giriyor ve tozlar orada sıkışıyor. Ondan sonra ses falan gelmiyor telefondan. Dediğim gibi telefoncuya gidip o kadar para vermek yerine önce şunu bir deneyin. Olursa bana da gelir bir like atarsınız, ben de memnun olurum. Hani videoya başlarken demiştim ya aralarında saçma olanlar da var diye. Şu an o saçma olanlardan bir tanesine bakıyorsunuz. Eğer arabanızın sileceğinde bir problem varsa ve sizi birkaç gün idare etmesini istiyorsanız bu şekilde bir sünger koyabilirmişsiniz.
Ama yani şu süngerin o kadar da işe yarayacağını zannetmiyorum. Siz muhtemelen araba hızlandıkça o sünger de oradan kayar gider. Ya da bir polis falan çevirse adama ne anlatacaksınız onu da bilmiyorum. Dediğim gibi hani anı kurtarabilir ama kesinlikle bence işe yaramaz. İşte yine gelecekten gelen birilerinin hayat hilesini görüyoruz. Abi şunu bu yaşımda öğrenmeme şu an o kadar üzüldüm ki. Ya ben bunu neden daha önce öğrenmedim ya? Bir karpuzu yerken adam ortadan ikiye kesmiş. Ondan sonra karpuzun çekirdeklerini atabilmek için küçük bir cep yapmış oraya. Abi o kadar rahat, o kadar tatlı görünüyor ki. Hani hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok ya. Üşengeçlik birilerine efsane bir hayat hilesi buldurmuş. Nedense içimden bir ses şu fotoğrafın Türkiye'de olduğunu söylüyor ya. Hani şu fotoğrafın Türkiye olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamıyorum. Bence bu da yine saçma hayat hilelerinden bir tanesi. Eğer hava çok sıcaksa ve evinizin yakınlarında gidebileceğiniz bir havuz, deniz gibi bir şey yoksa balkonunuza böyle su geçirmez bir tente yardımıyla kendi havuzunuzu yapabileceğinizi söylüyorlar ama bence bu çok tehlikeli. Yani o camlar kırılabilir, oradan bir su akıntısı olabilir, balkon çökebilir. Yani böyle bir fotoğrafın nedense Türkiye'de olduğuna ben şu an çok eminim ya. Ama siz sakın denemeyin böyle bir şeyi. Muhtemelen bu abla bir marketten böyle bir pompa satın almış. Ondan sonra metroda tutunacak bir yer bulamadığı için pompaya tutunmuş. Yani o an elinizde varsa böyle komik bir çözüm olabilir. Ama tabii tutunacak yer yok diye de elinizde pompayla gezecek haliniz yoktur herhalde. Ama belki bu korona günlerinde falan böyle tutunmak istemiyor olabilirsiniz de küçük bir pompa alın ya yanınıza. Hani bu kadar büyüğünü almayın. Deli derler vallahi adama. Sene olmuş iki bin yirmi. Şurada birkaç gün sonra iki bin yirmi bire gireceğiz. Ya şunun çözümü hala bulunamadı ya. Sıçrayan yağlar bizi bitirdi ya. Gerçekten bitirdi. Yani şu yağların sıçramaması için ne yapabiliriz ya da kendimizi nasıl koruyabiliriz bilmiyorum. Ama bu da basit bir hayat hilesi ve o sıçrayan yağlardan sizi koruyacak bir hayat hilesi. Gördüğünüz gibi bir pet şişeyi kesmiş ve eline doğru geçirmiş. Yani o sizin elinizi koruyacak bir koruyucu zırha dönüşmüş artık. Bu şekilde uzaktan böyle sucuğunuzu, patates kızartmanızı falan karıştırabilirsiniz. Bence gerçekten videonun en basit ve en yararlı hilelerinden bir tanesi. Ama dediğim gibi sene olmuş şurada iki bin yirmi bir. Artık şu konuya bir açıklık getirelim. <laughs> Şunu bir çözelim lütfen ya. Belki çoğunuza saçma gelmiş olabilir. Bana da ilk bakışta saçma geldi. Ama durumu kurtarabilecek bir hile bence bu. Eğer arabanızın dikiz aynası kırıldıysa ve yanınızda bir aynalı tarak ya da bir ayna falan varsa bu şekilde oraya bantlayabilirsiniz ve anı kurtarabilirsiniz. Belki birkaç günde idare edebilirsiniz. Ama kesinlikle yenisini taktırmanız gerekiyor. Yani sizi şöyle polis çevirse muhtemelen güzel bir ceza yersiniz.
Ama dediğim gibi o anı kurtarmak için ya da bir iki gün idare etmesi için bence efsane bir çözüm. Şu an baktığım fotoğrafı videonun en efsanesi ilan etmek istiyorum. Sizin de izniniz olursa bu abla videonun en efsanesi ya. Abla böyle bir şeyi ben hayatımda ilk defa görüyorum ya. Ablamız uyuyabilmek için gözlerine böyle bir şey kapatması gerekiyormuş. Bir uyku bandı falan da yokmuş. Abla saçını kapatmış. Yani ben böyle yapan hiç kimseyi görmedim. Abla sen dünyada ilksin şu an ya. Saçlarını en yararlı şekilde kullanan tek insan sen olabilirsin. Bir daha alkışlamak istiyorum ya. Hani videonun en basit hilesi buydu ya. Birileri cips paketini ortadan açıp ona ıslak mendil kapağı takmışlar. Yani şununla uğraşana kadar cipsi yeseydiniz nasıl olurdu ya? Ya da ne bileyim kıvırıp onu mandallasaydınız daha iyi olmaz mıydı? Hani fikir güzel, böyle istediğin zaman aç ye. Ama ne bileyim çok uğraştırıcı ya. Hani videonun başında da dediğim o saçmalardan bir tanesi de buydu işte. Abi ben işte buna gerçekten hayat hilesi derim ya. Bu yapışkan not kağıtları var ya, onun ortasını kesmiş ve saklayacağı şeyleri onun içine koymuş. Kimse bence gelip onun içine bakmaz. Hani kitaplarda falan böyle hazneler olduğunu duyduk ama şu kadarcık o yapışkan kağıtlardan böyle bir şey bence kimse beklemez. Evde böyle saklamak istediğiniz değerli bir şeyler varsa ya da iş yerinizde falan kesinlikle bunu deneyebilirsiniz. Bence insanların en son bakacağı yer şu post-it kağıtları olur. Şu hile o kadar güzel bir hile ki telefonu alır almaz yaptım ve telefonumun şarj kablosu hala bozulmadı. Abi telefonunuzun şarj kablosunun ucuna bu basmalı kalemlerin içerisinde böyle spiral teller oluyor. Onu geçiriyorsunuz. Kablonuzun böyle kıvrılmasını falan erken bozulmasını engelliyor. Yani ben telefonu alalı birkaç ay oldu. Hala bozulmadı. Yani ben kullanıyorum, kefilim. Bunu kesinlikle deneyin. Eğer aracınızda şu şekil kokulardan kullanıyorsanız bunlar gerçekten çok hızlı bitiyor. Yani alıyorsun iki gün sonra koku falan kalmıyor. Ucuz da bir şey değil. Ama bunu tekrar kokuyla doldurmanız mümkün. Tek yapmanız gereken aktarlardan falan bu kokuların yağları oluyor. Onu alıp üzerine dökmek. Zaten bu böyle pamuklu bir şey olduğu için emecektir ve tekrar kokmaya başlayacaktır. Yani hem paranız cebinizde kaldı hem arabanız güzel kokmaya başladı. Eve artık like atarsınız küçücük. Bilgisayar masanızın yanında bir sürü böyle şarj aleti kablosu falan filan varsa onlar muhtemelen siz bıraktığınız anda yere düşüyor. O kabloların yere düşmemesi için, böyle derli toplu bir şekilde durması için tek ihtiyacınız olan şey şu büyük ataçlardan. Onlardan bulabilirseniz bu şekilde böyle masanıza kıstırırsınız. Ondan sonra kabloyu da üstüne tutturursunuz.
Oh mis ya. Şu kablo tutucuları bayağı pahalı fiyatlara satıyorlar. Ben size ucuz yollu olanını gösterdim. Videomuzun son hayat hilesi gerçekten çok basit ve kış aylarında çok işinize yarayacak bir hile. Tek ihtiyacınız olan şey bir litre su ve iki kaşık Vicks. Vicks'i eczanelerden alabilirsiniz. Böyle burun açıcı krem. Onu ikisini karıştırıyorsunuz ve kaynatıyorsunuz. İyice karıştıktan sonra onu buzdolabına koyup donduruyorsunuz. Sonrasında da onu banyonuzda duşunuzu aldığınız yerin yakınına koyuyorsunuz ve bir sıcak duş alıyorsunuz. Bu şekilde sıcak duşun o buharıyla etrafta böyle keskin bir nane kokusu oluyor ve burunlarınız açılıyor. Yani şunu öğrenmemiz, hem de kış ayında öğrenmemiz gerçekten harika oldu ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Keşke daha önce öğrenseydim diyeceğiniz basit hayat hilelerine baktık. Bence aralarında en basit ve en işe yarar olanı Vicks'le yapılan hileydi. Hem kış ayına girdik, bence gerçekten çoğumuzun çok işine yarayacak. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.